Merhaba, Cumhuriyetimizin sağlığını ayakta tutan siz nöbetçi kardeşlerim. Bir sağlık karikatüründe sizleri misafir edeceğim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nöbetlerinize, acil servislere, yoğun bakımlara ve hastane koridorlarına selam çakan bir karikatür yapacağım. Haydi buyurun karikatürümüze geçelim. Bunlar kim ve neden böyle gururla yürüyorlar diye soruyor iki büklüm gerçekten yorgun argın olan hemşire hanım ve diğer sağlık görevlisi ona cevap veriyor. Onlar hep senli, o yüzden böyle gururla yürüyorlar diyor. Evet, onlar hep senli. Hep sen onlarca avukatıyla 40 bin kişiye hukuki danışmanlık vermiş. Sağlık çalışanı emekçiler için 200'ü aşkın kere meydanlara inmişler. Yetersiz giyim yardımını protesto etmek için bakanlıkta eylem yaptılar ve onları mahkemeye verdiler. Ayrıca tüm HEP-SEN üyelerine giyim yardımı desteğini de başlatmışlar. Üstelik durmamışlar ve ülkemiz sendikacılığını uluslararası camiada da temsil etmişler. Duyduğuma göre İstanbul'da pek yakında uluslararası bir toplantı gerçekleştireceklermiş. Bravo HEP-SEN, yolunuz açık olsun.